Seninle biraz konuşalım Ramazan. Gel şöyle oturalım.
Ne konuşacaksan böyle konuş. Yeminim var. Devlet adamıyla karşılıklı oturmam.
Hakkındaki bütün dosyaları okudum.
Müdür Hamit'in yazdığı dosyalar mı? Sen o dosyaları al da git hamamın kazanında tutuştur.
Seninle adam gibi konuşmaya çalışıyorum Ramazan. Birkaç soru soracağım. Sonra da gideceğim.
O dosyalarda Çavuş'un Çoban Ahmet'le Simitçi Emin'i nasıl öldürdüğü yazıyor mu? Ekrem Öztürk'ün çevirdiği dolapları yazıyor mu o dosyalar?
Sayın savcım. Hürmetler.
Ben o bahsettiğin dosyaları ne arşivde ne de müdürün odasında göremedim.
Bu şerefsiz itin kemiğini sakladığı gibi toprağın altına saklamıştır o dosyaları.
Niye yapsın böyle bir şey?
Hak hukuk kitapta yazılan uygulamaya benzemez savcı bey. Çavuşla Hamit arasındaki işbirliğini sen bulacaksın. Sen koskoca savcı değil misin? O dosyalarda benimle ilgili ne yazar bilmem. Ben hak için yaşadım. Babamdan atamdan öyle gördüm. Ben hep adalet için savaştım savcı bey.
Ramazan, adalet böyle kafana göre dağıtılmaz. Bunun için mahkemeler var. Devlet var.
Babam öldürüldüğü zaman neredeydi o devlet? Süreyya öldürüldüğü zaman neredeydi o mahkemeler? Bu cezaevinde sırım gibi delikanlılar öldü. O adalet neredeydi o zaman? Sen bana Çavuş'la Ekrem Öztürk'ün yaptıklarının cezasını çekeceklerine dair söz verebilir misin? Süreyya'nın kanı yerde kalmayacak diye söz verebilir misin? Babamın kemikleri sızlamayacak diye söz verebilir misin? Lafı güzah bunlar. Bugün konuşulur, yarın unutulur. Zaten o açık cezaevinde ne zaman adalet yerini bulmuş ki?
Benim olduğum yerde adalet her zaman tecelli eder. Bunu unutma. Bu Abdurrahman Çavuş için de geçerli, Ekrem Öztürk için de.
Bir laf vardır savcı bey. Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Güvenimizi istiyorsan kazanacaksın. Sen önce Çavuş'la Ekrem Öztürk'ün hasır altı edilen dosyalarını bul. Ondan sonra tekrar konuşalım. İzninle savcı bey.
Ramazan Keskin. Kalk bakalım. Müttehim Bey seni görmek istiyor. Kalk. Ne olmuş lan buna? Üç beş güne kalmaz kendi yatağı bu musalla taşına.
İlk iş Ramazan'ın koğuşundaki tecriti kaldıracağız.
Ama sayın savcım haksızlık bu.
Hemen. Böyle ceza olmaz.
Tabii, tabii. Bit tabii. Olamaz.
Gir.
Gir!
Başefendi sen dışarıda bekleyebilirsin. Ben savcı Ömer Yücel. Bundan sonra bu hapishanenin sorumluluğu bende. Bütün raporlarını okudum Tatar Ramazan. Ne yapacağız seninle? Hı? Seninle iyi de geçinebiliriz, kötü de. Kararı sen vereceksin. Uzun zamandır münferitteymişsin. Koğuşuna dönmek istiyor musun? Peki. Münferit cezan sona erdi.
Bakalım Hamit Bey'in söylediği gibi aklını başına toplayabilmiş misin? Başefendi! Bundan sonra Ramazan Keskin de diğer mahkumlar gibi avluya çıkartılacak. Sonra da koğuşuna götürülecek.
Çık, çık!
Kutlarım Hamit Bey. Ne güzel ehlileştirmişsiniz mahkumu. Nasıl da çekiniyor sizden.
Biraz daha münferitte kalaydı. İyiydi de.
Gir şuraya.
Pusu mu kurdunuz lan?
Gir şuraya gir. Hayat memat meselesi bu, gir.
Ne tür bir oyunun peşindesin anlamadım. Yaşlı başlı adamsın, elimde kalırsın.
Ramazan. Bana güvenmediğini biliyorum. E, haklısın. Arkadaşlarını dövdüm. Çavuştan rüşvet aldım. Ama bunu yapamam. Şurama geldi şart olsun. Koca devletin adamının öldürülmesine göz yummam ben Ramazan. Ben bunca yıl bu devletin ekmeğini yedim.
Ya ne diyeceksen açık söyle.
Savcı Ömer öldürecekler. Bu gece.
Savcı Ömer! Dokunmayın lan savcıya! Gel lan buraya. Kalk! Sen devletin savcısını mı öldürecektin lan?
Allah'ını seversen yapma abi.
Allah'ın adını ağzına alma!
Teslim ol! At bıçağını! Teslim ol! İndirin silahları. İndirin dedim. Alın bunları da.
Sağ ol Ramazan. Bundan sonra sana bir can borcum var.
Sen bu adamların kimin koğuşundan olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sana söyledim Savcı Ömer. Burası Ovacık cezaevi. Burası kahpeliğin kitabının yazıldığı yer. Çavuş seni o kitabın en başına yazmış. O kalemin kırılması lazım.
O kalem çoktan kırıldı.
Az önce adam yaraladın. Cezam ne olacak? Münferide mi atacaksın, avluya mı kelepçeleyeceksin?
Bu seferlik iltimas geçeceğim. Hadi sen de koğuşuna dön.
Bu bıçağı yanından ayırma. Unutma. Artık senin de bir düşmanın var.
Hamit Bey, Ramazan'ın koğuşundaki bu serserilerle ilgili düşündüğünüz bir şey var mı? Yoksa böyle ikide bir taciz mi edecekler sizi?
Vallahi muhterem, aç bıraktım, tecrit ettim, dayak attırdım. Demek ki bunlara daha sert davranmak lazım. Ama siz hiç merak buyurmayınız. Ben gerekirse ayak yoluna bile çıkarmayacağım bunları.
Ne oluyor ya? Dingo'nun ahırı mı burası? Kapı çalmayı kimse öğretmedi mi size?
Bu kim la?
Müdür bey, ben Savcı Ömer Yücel. Sanırım İstanbul'dan geleceğimin bilgisi size ulaşmıştır.
Sayın savcım, e, biz sizi gelecek hafta bekliyorduk.
Siz kimsiniz?
Ben e, Ovacık Cezaevi Müdürü Hamit Durmaz.
Peki makam koltuğunuzda oturan bu beyefendi kim?
Ekrem Bey, e, Ekrem Bey e, Ovacık'ın ileri gelen iş adamlarından bir tanesidir. Kendisi kısa bir süreliğine bizim misafirimiz de. Çok önemli bir telefon görüşmesi yapmak zorundaydı kendileri. Ben de kendilerine yardım anlamında.
Ee, Savcı Bey çok memnun oldum. Ben Ekrem Öztürk.
Buna nasıl izin verirsiniz Hamit Bey? Bir mahkumun makam koltuğunda oturduğu nerede görülmüş?
Ee, Savcı Bey, Hamit Bey her konuda bütün mahkumlar olduğu gibi bana da yardım ediyor. Böyle iyiliksever bir müdürümüz olduğu için çok şanslıyız.
Ben de kısım ağası Abdurrahman Çavuş. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Müttehim Bey.
Mahkumları derhal koğuşlarına götürün.
Çıkınız! Çıkınız!
Bu cezaevine neden gönderildiğimi şimdi daha iyi anlıyorum Hamit Bey.
Ömer Bey, Ramazan Keskin'le ilgili dosyada bir gelişme var mı?
Maalesef yok başsavcım. Eğer olursa ben sizi bilgilendireceğim. Ama ne yazık ki hiçbir şey yok.
Savcı burada ne kadar küçük görünüyor değil mi la? Boş ver ortağım, biz onun seviyesine inmeyek.
Sizin ne işiniz var burada?
Siz savcılık görevinizi layığıyla yapacak mısınız? Yoksa böyle savcılık makamını boşu boşuna işgal etmeye devam mı edeceksiniz?
Haddinizi aşmayın Ekrem Bey. Ne söyleyecekseniz söyleyin. Sonra da burayı terk edin.
Ramazan Keskin dün Abdurrahman Cebeci'nin iş yerini basıp kendisini darp etmiş.
Kanıtınız var mı?
Kanıt yüzümün ortasında görmüyor musun? Kör la bu.
Hemen gereğini yapın ve Ramazan Keskin'i hapse atın. Hem başsavcı sizinle konuşmadı mı? Bu işin hemen halledilmesi için size talimat vermedi mi?
Başsavcı falan umurumda değil benim Ekrem Bey. Siz nüfus sahibi bir insansınız. Tanıdığınız siyasetçinin, bürokratın haddi hesabı yok. Gidin, daha yüksek bir mevkiden kendinize satılık birilerini bulun. Bir daha da benim kapımı çalmayın.
Bana bak savcı. Ramazan Keskin'in yaptıklarını, yediği bütün herseleri, işlediği bütün suçları sen çok iyi biliyorsun. Mahkemede bunların hepsini kanıt olarak kullanacaksın.
O Ramazan itinin bir de kuyruğu var. Elmas mercan. O iti de astıracaksın. Sen ayakta mı uyuyor? Uyur gezer la bu. Dar ağacından kaçırdıkları adam İstanbul'u dolaşıyor. Sen kılını kıpırdatmıyorsun. Ortağım bana bir şeyler anlattı. Karın seni terk etmiş ya la. Doğru. Senin gibi adama tahammül etmek çok zor. Sen kadını delirtmişindir. Adalet, hak, hukuk, mal, mülk, temel falan diye. He. Bir de senin küçük bir çocuğun varmış. Kızımış. Pek güzelimiş. Çocuğu olan adam dikkat edecek. Sokaklarda idamlık mahkumların dolaşmasına izin vermeyecek. Yoksa Allah muhafaza. Bir gün bir köprünün altında kanlar içinde bulursun çocuğu.
Ne diyorsun lan sen? Ha?
Durun yapmayın. Kendine gel.
Şimdi çeker vururum seni. Duydun mu lan? Çek lan elini, çek!
Yapmayın savcı bey.
Ben bugüne kadar hiçbir suç işlememiş olan savcı Ömer. Hiç düşünmeden vururum seni Abdurrahman Cebeci. Ve arkama bile bakmam. Şimdi itini al git buradan. Atın bunları dışarı.
Çek elini be!
Hoş geldiniz. Bizzat kendi ellerimle buraya kadar taşıttım kömürleri.
Size gerek yok arkadaşlar, bırakabilirsiniz.
Sayın savcım fakat arka... Yo yo, bu kadar kömürü ben taşımayacağım herhalde, öyle değil mi? Kusura bakmayın ama bu kadarını kabul edemem ben.
Ben bu cezaevine geldiğim zaman buranın hali içler acısıydı. Koğuşlarda bitten pireden geçilmiyordu. İstedim ki hamam düzenli olarak yansın. Kış gelmeden mahkuma kömür dağıtılsın.
Ama ben yalnızca süslü laflar ederim değil mi Ramazan? Ha? Başka bir şey bilmem. Öyle değil mi Ramazan? Madem öyle, bu hapishane içinde, arkadaşların içinde sana bir şey yapma fırsatı. Bu kömürü kömürlüğe tek başına taşıyacaksın. <laughs> Belki biraz sinirin geçer. Kelepçelerini çözün.
Hadi hadi. Müsamere mi var burada? Herkes koğuşlarına yürüyün.
Kimse bir yere gitmeyecek. Herkes burada Ramazan'ı izleyecek. Bu iş sabaha kadar sürse dahi ibreti alem olsun diye hiçbir mahkum buradan ayrılmayacak. Başla bakalım Ramazan Keskin.
La git. Böyle ceza mı olur? İnsan bir falakaya yatırır. Ne bileyim ben, üç beş ay münferide tıkar. Dişini söker, tırnağını söker.
Ramazan, sen hem hakim, hem savcı hem de cellat olmak istiyorsun. İnsanın tek başına yapamayacağı işler vardır.
Evelallah bugüne kadar her işimi kendim hallettim. Bundan sonra da kendim hallederim.
İyi, devam et o zaman.
Ramazan abi orada bir başına.
Bırakın yardım edelim.
Yeter lan! Adam ölecek, ben yardım ediyorum.
Ben de geliyorum. Dokunan olursa cezalandırılacak. Hastanelik olacak. İnadından vazgeçsin. Her şey kendi elinde. Sonra da gidip revirde tedavi olsun.
Ben sözümden dönmem. Bu kömür bitecek.
Sen bilirsin Ramazan.
Savcı, durumu iyi değil. Bırak yardım edelim.
Az konuşun lan!